Şeytan insanlığa gelip hadi Allah'a şirk koşun, hadi Allah'tan başkasına dua edin, hadi nazar boncuğu takın, hadi evinizin kapısına nal takın sizi kötülüklerden, belalardan korusun, hadi Allah'tan başkasına yalvarın, hadi elinizi açın Allah'tan başkasından fayda ve zarar bekleyin. Böyle gelmiyormuş şeytan insanlara. Peygamber insanlık tarihinin özetini anlatıyor. Ama bunun bir detayı var. Detayı ne? Şeytan insanlara adım adım geliyor. Önce peygamberlerin sünnetinde olmayan, peygamberlerin yolunda olmayan bir takım bid'atler ihdas ediyor. Hiçbir peygamberin sünnetinde salih insanların resimlerini yapıp sağa sola asmak yoktur. Hiçbir peygamberin şeriatında işte salih olduğuna inanılan insanların putlarını yapıp, heykellerini yapıp bunları tazim etmek için bunları yüksek yerlere koymak yoktur. Eğer onlara bunu şeytan ilk söylediğinde içlerinden bir tane akıllı çıksaydı bunun delili nedir deseydi, var mı bize bu emrettiğin şeyin İslam'da delili? Sonuçta biz bunu din adına yapıyoruz. Yani şimdi sen ev yapıyorsan kendine istediğin gibi yapabilirsin. Araba alıyorsan kendine helal kazanıyorsan, helale harcıyorsan istediğin gibi alabilirsin. Kıyafet giyiyorsan İslam'ın yasaklamadığı istediğin kıyafeti giyebilirsin. Ama din adına bir şey yapıyorsan bunun mutlaka bir delilinin olması lazım. Din adına bir şey yapıyorsan. Bir tanesi akletseydi değerli kardeşlerim, bir tanesi deseydi ki ya biz bu salihlerin resmini yapacağız da bunlardan önce Adem Aleyhisselam vardı. Niye kimse Adem Aleyhisselam'ın resmini yapmadı? Bunlardan önce Adem Aleyhisselam'ın çocukları vardı, salih insanlar, hatta bazısı nebi olduğuna inanıyor. Niye kimse bunların heykellerini yapıp bir yere asmadı? Demek ki Allah'ın indirdiği şeriatta, peygamberlerin yolunda böyle bir uygulama yoktur. Bir tane adam bunu akletseydi şirke düşmeyebilirlerdi. Ama akletmediler. Ne yaptılar? Güzel ya bu dediler. Güzel dediler. Ne olacak ki dediler. Bize Allah'ı hatırlatacak. Hani bazen uyarıyoruz ya, diyoruz ki bak bu şeriatta yok. Allah Resulü 23 sene yaşadı. Allah Resulü'nün hayatında hiç böyle bir uygulama yok. Ne olacak ki diyor adam ya. Ne olacak ki? Bunu yaptım diye Allah bana azap mı edecek? Ne olacak? İşte bu oluyor. Yani sen dine olmayan bir şeyi sokuyorsun. Şeytan o kapıyı açıyor. Dinin saf halini bozuyor. Sonra adım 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 insanları oradan başka kötülüklere, başka şirklere götürüyor.